Merhaba Şamdan Plus takipçileri. Ben Gürkan Ürün, Daze Executive Şefiyim. Bugün sizler için üç tane farklı yemek hazırladık. Bunlardan birisi başlangıç, birisi ana yemek, birisi tatlı olmak üzere. İlk tabağımız başlangıç olarak karides kokteyl. Karides kokteylde e, avokadoları önce ince şekilde, streçin üzerine gelecek şekilde seriyoruz. Bunu serdikten sonra içerisine önceden hazırladığımız karidesler, karidesin kokteyl yapılmış hali, içerisinde mayonez, frenk soğan, lime, zest gibi ürünleri içerisine serip rulo halinde sarıyoruz. Sardığımız ruloları ikiye bölüp tabağın etrafına çektiğimiz yuzu kreması ile beraber servis ediyoruz. Yanında kaya koruğu cipsi yapıyoruz. İkinci yemeğimiz kalkan balığı, ana yemekte sunmayı düşündüğümüz. Kalkan tavayı geleneksel yöntemlerle e, pişirme tekniği uyguluyoruz. E, tabakta son olarak e, kendi imzamızı atacağımız dokunuşlar yapmaya çalışacağız. Bunlar e, kalkanı salsa verde ve patatesleriyle sunacağız. Son olarak tatlımız var. Tatlımız ise Sticky Toffee Pudding. Sticky Toffee Pudding aslında e, hurmayla yaptığımız bir e, kek. E, bu nemli olan bir kek. Üzerine karamel e, sos yapıyoruz. Yanında da pastacı kremasıyla beraber servis ediyoruz. Genç şef adaylarına tavsiye ederim. Öncelikle araştırmaları gerektiği, çok çalışmaları gerektiği, çalışmaktan kaçmamaları gerektiği e, vurgusu önemli bence. E, çalışarak, azimli çalışarak ve bir ekibin parçası olmayı benimseyerek doğru olacağını düşünüyorum bu işlerin. E, bunun da trendleri takip ederek, kendi geliştirerek, sürekli modernizeyi benimseyerek e, ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum genç adayların. Zor bir yolculuk ama sonu güzel bir yolculuk. Herkese başarılar. Son olarak bizi izlediğiniz için tüm Şamdan Plus takipçilerine çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.